Çok hızlı girdik bu işe İbrahim. İnsanlar bıkacaklar hemen. Daha keyifli hale getirmemiz lazım her şeyi.
Yok yok, biz yarın köyce spora başlayacağız. Sizin program ne?
Pilates kısmetse.
Bey? Kız alışmamış götte pilates topu durmaz bey mi? <laughs>
Hey hey. Senin o kafan o sineklikten nasıl geçiyorsa benim de altyapım bunu kaldırır çok şükür.
Bak, bana bak sen. Yalnız bu sineklik değil, ineklik olmuş gerçekten ya. Hele ben ışığı kapatayım, yatacağız değil mi? Allah! Ay!
Allah'ım inşallah top sıkışmıştır. Allah! Sultan! Sultan! Gel hele gel! Kız gel. Hele it beni. Toptan sıkışmışım.
Tabii tabii sen toptan sıkışmışsın.
Seni var ya, seni var ya yolarım ha yolarım. Duvar götüm dara düşmüş.
E abla neden indirip çıkartmıyorsun?
Ulan!
Tamam ben yardım edeyim. Dur bir şey demeyeceğim.
Allah'ım! Allah topu çek topu. Üç. Evet, topinizi şişirdiğinize göre başlayabiliriz hanımlar.
Evet, önce kaslarımızı ısıtacağız sakatlanmamak için.
He.
Şimdi eller belde, core bölgeye sık and turn the hips. Hanımlar, Fehime.
Ya elinizi belinize koyuyorsunuz. Önünüzü sıkıyorsunuz. O götünüzü sağ yanaktan sol yanağa doğru döndürüyorsunuz. De haydi.
Yeah, turn the guts.
Bunlar da götünden spor uyduruyor ha.
Kaynatma, kaynatma. Sıkma badı, sık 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 sık.
Nefes al. Acil nefes ver.
Kız! Spora gelirken rahatlayın, içinizi dökün demedim mi ben size?
Kız bir şey olmaz le, açık havadayız ha.
Vallahi ne yediysen açık havayla tepkime yapmış. Kızı burada beyninden vurmuş. Bu, bu nasıl bir darbeli kızdır ya? De haydi al git topunu, haydi.
Kız! Hele bu nedir hele bu kepazeliktir. Vallahi keserim at topunuzu al al al. Kesin topunu git öte öte. Puh!
Right, right, but we need to be teaching them American football, American sports, you know?
Ya Deni kurban bak sen ilk geldiğinde getirdin ya. Olmuyor. Üç gün denediler, gol atamadılar. Yan yan gidiyor.
I want to see goals, goals, goals!
Ya Nazif amca Allah aşkına böyle gol olur ya.
Go, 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 let's go!
Ya çaldım abi, ayağımı kırdın ya.
Faul!
Ya kardeşim değil mi? Her zaman dövüyorum zaten.
Ne kardeş kardeşim? Kendisi şu an karşı takımda mücadele ediyor.
Allah Allah.
Fair play, fair play. Sizler neler düşünüyor bak. Her şey nizami. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi lo, bunu mu bekleyeceğim? Haydi lan! Lan sizi var ya. Şşt, bana bak. Al ulan! Al kırmızı kart, al kırmızı kart, al kırmızı, al sarı kart.
Heh. Anladın?
E bu hep delinmiş.
Tövbe estağfurullah.
Hele bizim halı dövücülere atın.
Anam anam.
Evet, futbolu yaptık. Voleybolu gösterdik. Şimdi de sıra basketbol.
American sports. Good job, guys. Good job.
Şimdi bu potayı anamın mezarlığındaki vince asacağız. Fakat fileyi nasıl yapacağız? Şalvarlarınızın uçkurlarından fedakarlık yaparak potamızın filesine katkıda bulunduğunuz için şahsım adına size çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Burası Tınne Bulls'dur. Siz de Midyat'tandır. <laughs> Olsa da yesek. <laughs> Bu topu ha potadan geçiren sayıyı alıyor. Topumuz budur, potamız odur. Tamam. Hey.
Ananız da buradadır.
Ya anne.
E haydi defolun la. Mezarda bile rahat yoktur insan ha. Aa! Ulan o kimdir o? O kimdir o oradaki namussuz?
Dani anne hemen bir işini yapacak, çıkacak.
Ulan eşekin oğlu eşek.
Ufak. Yapma. Anne. Lan. Ya ne yapıyorsun? Lan. Dani gitti. Ya gitti valla.
Bakın hanımlar, üç pas yapıyoruz. Sonra da karşıdakinin alnının çatına böyle yapıştırıyoruz. Anladık?
E biz niye burada geberiyoruz? Fehime!
Ya nasıl smaca çıkayım? Haydi çıktım nasıl ineyim? Lan siz kaşındınız ha. At topu.
Aa, beli! Beli kırıldı.
This is Fehime, Fehime.
Vermiş olduğu onurlu eğitim mücadelesinde gazi düşen Deri kardeşimizi nasıl bilirdiniz? Kendisine hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Acil şifalar diliyor musunuz? Geçmiş olsun. Çok sağ olun, ileteceğim. Afiyet olsun. Bakın bu golftür. Şimdi burada gördüğünüz bu topu böyle vura vura ha, uzaktaki o deliğe sokacağız.
Hangi deliğe?
La oğlum orada işte kırmızı çaput bağlamışım. Oradaki deliktir. Gitmesek de görmesek de o delik bizim deliğimizdir. Dikkat. Üst taraf sabit, alt taraf oynar. Tamam. Abi.
Aha.
Arrık.
Eşeğe denk gelmiş. Vallahi zevkli adam İbrahim.
Bakkal, bakkal. Sen de bakkalsan bakkalını bil ya. Git köyde sat. Allah Allah. Belki de hayvanın mutluluk nidasıdır. Ne biliyorsun? Gülmeyin. Aranızda denemek isteyen. Evet. Üst tarafımız sabit. Alt tarafımız da. Ha bu. Sağ yanağımız sol yanağımıza deviriyoruz. Bak böyle. Böylesin. Tamam. Böyle. Hop. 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 Hele yap. Hele yap. Hey. Bir tane. Dur. Tamam. Hey. Tamam. Haydi. Haydi bismillah vur bakalım. Allah! Allah!
Allah adam gitti ulan!
Allah! Adam gitti ulan! Oy gençliğim gitti!
Adam! Ya ne ettin sen Nazif amca? Kazım, Nazım, Siyabent'in kulübesine gidin tentürdük getirin. Koşun. Koşun. Nazım, Nazım, Kazım. Ya ne ettin Nazif amca, öyle vurulur?
Ya valla bilmeden oldu.
Ya Nazif amca, ben sana spor öğretiyorum. Sen beni sakatlıyorsun. Allah'tan reva mı ya?
Ya valla bilmeden olmuş. Ya senin dediğini yapmış ama. Böyle tuttu mu böyle.
Allahu Ekber!
Aba.
Ya o topa vuracaksın, benimkine değil.
Haydi sürekli o. Ver sürekli sürekli o.
Ya neyi süreceksin? Manyak mısın orada? Tendir diyordun, neye süreceksin ya?
Ya Nedim amca ver şu elindeki değneği ya, milleti sakatlıyorsun.
Ya vallahi vermemişim ulan. Ulan dur. Ulan bu topu
Gel Nazif abi gel, bir aile çöküyor.
Hadi bakayım dağılın. Dağılın lan.
Ya bak bunlar beni sakatlamış, beni hastaneye götür, bir şey yap, buz koy, sıcak su bir şey yapın ya.
Yok lo. Bize diyor spor yapın, top atın. Ula bir sokağa çıkıp yürümeye korkuyoruz. Her taraf mayındır. Sporu nasıl edelim? Ya hadi ya, hadi gidelim ya.
Ya Allah Allah, gidin bize de Allah'ını.
Hadi gidelim.
Utanın be.
Yemin ediyorum dinime iman. Vallahi bak, bu var ya Güneydoğu kamu spotu olmuş.